Şu anda organize sanayi bölgesi olarak hedeflediğimiz TEİAŞ'tan 100 megawatt trafo yatırımı aldık. 100 megawatt gibi trafo yapıyorlar. Tabii bu 100 megawatt trafoyu buradaki sanayicilerimize cadde cadde dağıtmak için 100 milyon TL'lik bir kablo yatırımı, altyapı yatırımı yapacağız. İnşallah bu da Nisan-Mayıs ayı gibi sanayicimizin hizmetinde olacak. Şimdi tabii dediğiniz gibi GES'lerimiz şu anda bütün dünya üzerinde de bunlar yapılmak isteniyor. Çünkü güneşten gelen bir enerji. Kayseri Organize Sanayi Bölgemizde de fabrikalarımız tükettikleri enerjileri çatılarına kurdukları güneş panelleriyle karşılamak istiyorlar. Buna da büyük bir talep var. Daha önceki TEİAŞ'tan aldığımız trafolar, kotaları doldu. Şu anda yeniden biz TEİAŞ Bölge Müdürlüğü'nden 100 megawattlık trafo alarak, isteyerek ondan sonra bu 100 megawattlık trafoyu buradaki sanayicilerimize yer altından kablo çekerek dağıtmak istiyoruz eşit bir şekilde. Tabii GES'lerin sanayicimize çok büyük bir katkısı oluyor. Neden katkısı oluyor? Hele hele de şu geldiğimiz günde dünyada biliyorsunuz enerji krizi var. Enerjiye büyük bir ihtiyaç var. GES'ler sayesinde buradaki sanayicilerimiz tükettikleri enerjileri güneş panellerinden karşılıyorlar. Bu da hem ülke ekonomisine çok büyük katkısı var, hem de buradaki iş adamlarımıza, sanayicilerimize katkıları var.